Let's get fucking crazy!
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızın yine en çok izlenen oyun videosuyla karşınızdayım. Scania en son ikinci bölümde almıştık. Onu bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin ve abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yanımda birisi var. Single player'da değilim. Erdem. Brawl Stars'ta gelmişti yine. Burada da geldi. Alasın. Hadi yolumuza koyulalım. O da yeni tırı aldı. Önceki tırı Ford'tu. Kırmızı bir tır aldım. Keşke şu multiplayer'da da şey olsaydı. Trafik. Ama yok. Gidiyoruz. Geliyor mu o arkadan? Geliyor. Niye oradan geliyor ki o? Niye oradan geliyor? Heh, çık yola. Heh, aferin. Tamam. Geçelim iç kameramıza. Aydın'a gidiyoruz. 110 kilometrelik bir yolumuz var. Ay pardon, Mersin'e gidiyormuşuz. Aydın. Aklım karıştı. Geç Erdem. Erdem tabi boş arabası. Bastırıp gidiyor. Ama bizde Scania var. Bastırdı mı bastırırız. Erdem arkada kaldı. Bakalım ışıkta nasıl duracak. Freni nasıl?
Dümdüz ilerle.
Tamam. Yeşil ışıkta geçelim. Geçtik. Erdem geçebilecekti.
Erdem abi.
Erdem durdu mu? Yo, o da geçti. Gel Erdem.
Geçti Erdem abi seni.
Bilerek gaza basmıyorum şu an. Bu arada Yağız da yanımda. Erdem, Erdem. Trafiği birbirine kattı.
<laughs>
Trafik olsaydı tabii. Ya ne yapıyorsun Erdem ya? Önüme kırılır mı öyle? Aslı sana dara dara dara. Karda da bakın nasıl gözüküyor. Koş Erdem koş.
Erdem abi ters yoldan gidiyor.
Yüksüz halim bile. Ben gibi. Koş. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar 104 bin liramız var. Bununla bir man almayı düşünüyorum. Oyundaki adı nasıl ama bulabilirsem, alabilirsem almayı düşünüyorum.
Hatta belki bu videoda alabiliriz. Videoda ilk defa tır almış oluruz. Bundan sonra tır alırsam zaten videoda alacağım. Videoyu açacağım. Oo, biz de girdik. Oo, buradan gitmek ne kadar eğlenceliymiş. Yuhu, kaydırak gibi. Of, 131 ile gidiyoruz. Erdem görünürde yok. Ha, varmış. Şimdi yokuş aşağı bir retardar.
Erdem abi sonundaki.
Dümdüz ilerleyin.
Post. Hayır ya. Nasıl yakalanırız?
Abi bu tırın adı Scania mı?
Aynen Scania.
Şimdi bir çekti bana.
Erdem de geçmiş bekliyor. O Erdem yerin dibine girmiş.
Nasıl oldu be?
Ha, çıktı. <laughs> Baga girdi.
Arabayı indirmiş.
Gel sen de geri gel. Yaya geçidinde durma. Heh. Korna çalıyor. Bastır Erdem. Bakalım hangimiz daha güzel kalkacak. Ben kalktım vallahi güzel. Bir de yüklü halimle ya. Yüklü. Kaç? 21 tonum var. Ama Scania affeder mi? Affetmez. Şöyle bir şaka yapalım ona. Ha, kalırsın öyle. Gel hadi gel. Çok hızlı. Gel hadi. Yem götürüyormuşuz arkadaşlar. Öyle yazıyor.
Ama şimdi o da sana yapacak.
Sağ üst köşede. Vallahi yapabilir. Her şey beklenir ondan. Yapmadı. Yaptı Erdem.
Abi ben su içip geliyorum.
Tamam. Of. Hadi gel, gel yarış. Sen o şeritten git, ben bu. Bay bay.
Abi ne yapmış?
Yarışıyoruz ve ben geçtim.
Erdem abi, oha Erdem abi gözükmüyor.
Aynadan gözüküyor bak. Erdem önüne kırayım Erdem. <laughs>
Kırsana. O seni iki kere kırdı.
Yuhu. Bak bak bak. Yuhu. Geç hadi geç.
Kır. Arkanda. Aa geliyor, aa geliyor, aa geliyor, aa geliyor, aa geliyor.
Şuraya çıkalım şöyle. Scania affeder mi?
Geldi.
Affetmez.
Geldi yanında Erdem abi. Hatta geçti.
Affeder mi? Affetmez. Tabii o boş, 21 tonum var. Ben boş halimle burayı nasıl çıkardım?
Şöyle biz şeridimize geçelim. Kendi tarafımıza daha doğrusu. Diyoruz. Evet. Benzinlik var. Benzinimiz var zaten. Videodan önce almıştım. Yeter o. Erdem neredesin? Gel arkamdan hadi. Ha, galeri var. İnşallah man vardır da şu videoda alırım. İnşallah. Amin. İnşallah vardır. Şöyle dönelim. Buraya girelim. Çekici yerimize. Olur. Man var var. Var ama rengi kötü ya.
Ama çok güzel. Mercedes.
Rengi kötü.
Ama güzel.
Kaç lira kalıyor bana? 13.000. Mi? Eksi 13.000 mi? Dur be, şunu almaya denesek mesela. 13.000 kalıyor herhalde. Aynen. Uman'dan sonra da böyle bir şey almayı düşünüyorum. Öyle Mercedes. Alalım bakalım. Ne var? Eksik olan parayı bir sponsor video direkt tamamlayabilirsiniz. Video izlemeyi istiyor musunuz? İzleyelim. Burayı keserim ben.
Köpeğe bak. Ağzının içine girdik onun. Facebook.
Evet arkadaşlar, tırımızı aldık. Videomuzu izleyip tırımızı aldık. Erdem şu an şoktadır eminim ki.
Onun biraz kötü ya.
Ben derim abi. Güzel ama. Neyse. Birkaç video bununla devam edecek.
Ha, güzel.
Erdem.
Abi niye taşıyor?
Dur şöyle modifiye yapalım. Modifiye merkezine geçelim. O 2000 lira. Ben burayı da keserim.
Ne Facebook? Facebook'ta Facebook ne Facebook'muş arkadaşım.
Abi bizi bu aralar burası çekmiyoruz. Yarın ya da bugün falan çeker miyiz?
Evet arkadaşlar. 2000 TL'mizi kazandık. Hatta 4000 TL oldu. Hemen buradan.
Önünü değiştir bak.
Abi bu niye böyle? Şunu alalım. En yükseği bu. Şunu koyalım. 160 liramız kaldı. Hemen şunları koyalım. Tabii ki de buraya Türk bayrağı. Buraya da Galatasaray bayrağı bir yakışır. Yani bence. Allah. Galatasaray bayrağı yakışır. Bir de ışık koyalım. Erdem korna çalıyor. Bizi çağırıyor. Şöyle yeşil olsun. Tamam, çıkalım.
Erdem seni görüyor mu?
Gel Erdem gidelim. Erdem! Ne yapıyorsun Erdem?
<laughs>
Şahlandık. Hadi gel gidelim. Hadi gel.
Kanka ben
Tamam, videoyu bitirelim burada arkadaşlar o zaman. Erdem'in yanına yanaşayım. Yeni tır aldık.
gelir belki. Dur bassana. Dur ben basayım.
Biraz. Evet arkadaşlar, bir videomuzda sonuna geldik. Hepinize bay bay. Videoyu
Sen de.